İstiklal Marşı Korkma Sönmez bu şafaklarda Yüzen alsan can Sönmeden yurdumun üstünde Düzen en son olacak. O benim Milletimin yıldızıdır Dırparlayacak O benimdir o benim Milletimindir ancak Çatma Kurban olayım Seçerim. Gükremiş sel gibiyim. Ben kim için nere şerim? Yatarım dağların en gözümam seçerim. Karnına vakını sarmış secilikle duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhattım var. Ulusum korkma. Nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dedin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş оралдаты гүннәр аҡҡын